Esselamu Aleyküm. İlahi Ezgi Altyapı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ilahi altyapısı bugünün hasebiyle Mekke'nin fethi, bugün Mekke'nin fethi mübarek olsun inşallah. Bugünkü yapacağımız ilahi altyapısı Canlar Cananı Ya Muhammed ilahi altyapısı olacak. Zikirli ilahi altyapı olacak. İnşallah beğenirseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, kanalımızı takip etmeyi, bizleri takip etmeyi unutmayın diyoruz.
İlahi altyapısını beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın diyoruz. Mekke'nin fethi mübarek olsun inşallah. Onun hasebiyle bu altyapıyı sizlere armağan ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.